Bu hafta önereceğimiz yeni çıkan kitapların ilki sağlık kitabı ve deneyimli bir isme ait. Sağlık haberciliğinde yaklaşık 27 yılı aşkın deneyime sahip gazeteci Esra Kazancıbaşı Öztekin'in söyleşilerden oluşan kitabı Sorular ve Yanıtlarla Hepatitler. Öpüşme ile hepatit geçebilir mi? Sorular ve Yanıtlarla Hepatitler, Türkiye'de milyonlarca kişiyi ilgilendiren hepatit B, C ve D tedavi edilmediğinde sinsice ilerleyerek karaciğer yetmezliğine, siroza ve karaciğer kanserine dönüşebiliyor. Gebelik sırasında geçirilen hepatit, bazı kadınların düşük doğum ağırlıklı bebek dünyaya getirmelerine yol açabiliyor. Hamilelikte geçirilen hepatitin nadir de olsa ölü doğuma neden olma riski de var. İşte böylesine önemli ve yaygın bir hastalık olan viral hepatitlerle ilgili merak edilen her şey, piyasaya yeni çıkan Sorular ve Yanıtlarla Hepatitler, Sarılıkla Hepatit Aynı Şey mi isimli kitapta yer alıyor. Kitap, sağlık haberciliğinde yaklaşık 27 yılı aşkın deneyime sahip gazeteci Esra Kazancıbaşı Öztekin'in 15 uzman hekimle yaptığı söyleşilerden oluşuyor.